Dolar ve euro fiyatları sabitlendi, altın fiyatları ise geriledi. Fiyatların sabitlenmesi ve gerilemesiyle birlikte yatırımcılar artan banka faizlerine talep göstermeye başladı. Altın ve döviz piyasasındaki son durumu kuyumcu Mehmet Altıniş değerlendirdi. Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan kuyumcu Altıniş, fiyatlar uzun bir süre üç aşağı beş yukarı hareket edecek gibi gözüküyor dedi.
Evet, dolar otuz iki lira dört kuruş, euro ise otuz dört lira seksen dört kuruş. Dolarda ve euroda artık sabitledi diyebiliriz. Tatsız, hiç yukarı çıkmayan, aşağıda düşmeyen fiyatlarla karşı karşıyayız. En fazla beş kuruş veya üç kuruş, bilemediniz on kuruş oynuyor artık yukarı aşağı. Onun için bu fiyatlarda bu sıralar sabit gideceğiz. Biraz tatsız gideceğiz gibi gözüküyor dolarda ve euroda.
Altının ons fiyatındaki gerilemesinin altın fiyatlarını da etkilediğini söyleyen kuyumcu Altıniş, fiyatlarda yaşanan düşüşler nedeniyle geri dönüşler daha fazla. Bununla birlikte banka faizleri de arttığı için yatırımcılar altını bozdurup bankaya yatırıyor diye konuştu.
Altına gelirsek altında ons tekrar yükselip geri geldi. Şu anda iki bin üç yüz otuz dolar seviyesinde. yirmi dört ayarda iki bin dört yüz yirmi iki lira. Yani ne demek bu? Altında da düşüş var. Altında hem dolardan dolayı stabil ama ons gerilediği için dolar altında da gerileme var. Ee, çeyrek altın üç bin dokuz yüz lira, Cumhuriyet altında on altı bin elli lira. Evet, bugünlerde ne yapan daha fazla derseniz alan mı fazla, satan mı fazla? Satan daha fazla. Satan daha fazla. Önceki röportajlarımda söylemiştim. Ev ve araba. Bunun yanında da faiz eklendi. Bankaların faizleri çok yüksek olduğu için müşterilerimiz dolarını, eurosunu, altınını bozdurup faize yatırıyorlar. Tabii bu faizlerin yüksekliğinden dolayı. Bu piyasaya iyi mi? Tabii ileride artık belli olacak. O belli değil ama geri dönüşün sebebi dediğim gibi üç faktör. Ev, araba ve faiz. Herkes onları bozup diğerlerini yatırırlar. Ondan dolayı geri dönüş daha fazla. Evet, ileride ne yapmamız gerek derseniz ileride de aslında düşen her şey alınır bu piyasada. Fiyatlar düşükken alınmasından yanayız. Ama dediğim gibi artık biraz uzun vadeye yayıldı. Artık Temmuz'a kadar bekleyeceğiz. Yani belki Haziran'ı böyle bile böyle tatsız geçirebiliriz. Onun için Temmuz ayına kadar bekleyenler beklesin, ondan sonra satsın. Yok bekleyemeyeceğiz derse bu fiyatlarda geçen seneye göre yüzde elli artan altında gene de iyi. Ama biraz beklemekte de yarar var. Altın almak isteyenler derseniz düşen her şey dediğim gibi alındığı için iki bin dört yüzleri, iki bin üç yüz doksanları eğer görürsek gene oradan girmemiz lazım. Ama fiyatlar, bu fiyatlarda kötü diyemem.